Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ores Outlines Texture Pack'ini size göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Ores Outlines paketi önce size ne bir anlatayım. Ama başlamadan önce videoya abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız videolardan daha önce haberdar olabilirsiniz. İlk olarak bu Texture Pack'in size ne olduğunu anlatmaya çalışayım. Bu Texture Pack arkadaşlar, madenlerde gece olduğu zaman madenlere indiğiniz zaman madenleri ve cevherleri daha zor görüyorsunuz. Ama bu texture pack'le birlikte köşelere bir parlaklık ekliyor ve köşelere bir çizgi ekliyor. Yani daha kolay görebiliyorsunuz cevherleri. O zaman hemen size bir paketin nasıl aktifleştirileceğini göstereyim. Ayarlara giriyorsunuz arkadaşlar. Şuradan global kaynaklar paketlerim diyorsunuz ve size verdiğim Outlines Ores paketini aktifleştiriyorsunuz. Bu arada paketin linki yine online'da gelecek arkadaşlar. Online'da paketin linki sizde. Hemen aktifleştiriyorsunuz. Etkin diyor şu an. Bende bir tane var ama bunun linkini bulamadım. Şöyle bir tane buldum. Bu şu daha güzel gibi duruyor. Şunun gibi oldu. Devre dışı bırakayım ben şunu. Evet, size bunu göstereceğiz bugün çünkü. Ayarlardan çıkalım. Ayarlardan çıktığınızda önce bir kaynak paketleri yükleniyor. Biraz bekleyeceksiniz önce. Kaynak paketleri yüklendiğinde oynaya basıyorsunuz. Ve herhangi bir dünyanızı açıyorsunuz. Ben mesela hangi dünyamı açayım? Yaratıcı olan bir tane dünyamı. Şu dünyamı açayım mesela. Şu dünyamda kaynak paketlerine gelip şöyle alındıdan şöyle nerede? Outlines Ore'u etkinleştiriyorsunuz. Davranış paketlerinde herhangi bir şey yapmayacaksınız. Ve oyna diyeceksiniz. Arkadaşlar yine dünyamın açılmasını beklerken bir hatırlatayım. Paketin linki, Texture Pack'in linki online'da gelecek ve böyle daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. X-Ray videom 2000 izlenmiş arkadaşlar. İzlemeler için teşekkür ederim ve 40 like gibi bir şey olmuş. Gerçekten çok güzel, teşekkürler. Dünyamızın açılmasını bekleyelim. Kayıtta mıyız? Tamam, kayıttayız. Açılmasını bekleyelim. Evet, açılıyor.
Ve açıldı. Evet arkadaşlar, şu an madendeyiz zaten. X gece görüşümüz de var sınırsız olarak. Ben şu gece görüşünü bir iptal edip geliyorum. Ya da gerek yok ya gece görüşünü iptali. Şöyle daha iyi arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, zaten etrafta biraz madenlerde görmüşsünüzdür değişiklikler olduğunu. Hemen size ben o değişiklikleri hemen anlatayım. Madenler nerede? Cevher yazayım hemen şuraya. Cevher. Şöyle gördüğünüz gibi bütün cevherleri görüyorsunuz. Ben birkaç tane cevher alayım size göstereyim şuradan. Elmas alayım. Altın alayım. Lacivert taş ne lan? Redstone, kömür, bakır, zümrüt. Biraz önce size doğadaki madenleri göstereceğim. Şöyle bir tane de derin kaynak taşlı olanı alayım. Şöyle. Şöyle bu normal demir cevheri gördüğünüz gibi arkadaşlar, normalinden farklı olarak köşelerinde bir çizgi var gördüğünüz gibi, daha parlak gözüküyor. <clears throat> Şu elmas cevherimiz gördüğünüz gibi daha güzel gözüküyor, daha havalı gözüküyor, daha parlak. Altın cevherimiz şöyle. Redstone'umuz böyle ve şeyimiz de böyle. Lapis taşımız da böyle. Gördüğünüz gibi. Hem de bir parlama efekti de geliyor. Derin taş şöyle. Derin taşlarda cevherlerin aynısı, sadece daha kara biraz. Şöyle bakırımız biraz değişik. Yeşil, turuncu gibi bir tonu var. Zümrüt cevherimiz de böyle gördüğünüz. Zümrüt cevherimiz de böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle yeşilimsi güzel bir renk var. Şimdi size Nether'daki göstereceğim. Nether kuvars, Nether altın. Şöyle Nether'daki madenlerde şöyle gördüğünüz gibi daha parlak ve daha canlı duruyor. Biraz hastayım bu arada, kusura bakmayın. Biraz sesim kalın geliyor olabilir. Burnumu çekiyorum bazen. Kesmek zorundayım mecburen oraları. Şöyle gördüğünüz gibi madenlerimiz böyle. Hatta biraz da şu madende gezelim. Evet arkadaşlar, geldim. Şöyle madenlerimiz böyle işte. Bu kadar yani. Başka bir özet yok. Hatta şurada biraz gezelim. Gezmeyi unuttuk. Göstereyim madenler. Şöyle bakın. Uzaktan şöyle ne kadar parlak göründüğünü size görebilirsiniz. Yani uzaktan gerçekten belli ediyor yani. En uzaktaki demir cevherini bile görüyorum yani ben şu an. Şöyle biraz gezelim. Önemli bir dev de maden bulmuş. Bu kadar arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Modun linki 10 like'da, onu hatırlayayım. Kanalıma hatırlatayım. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.